Ya gelin kızlar, şurada bir otel var. Bir oda tutalım. Çay içelim. Hava çok soğuk. <laughs> Ya da ne bileyim canım. Şişe çevirmece falan oynayalım. Müfik, şişe olsana lan depozitosu. <laughs>
Şşt, yallampa Bilal. Ne yapıyorsun lan böyle burada?
Sana ne lan? Gençliğimi yaşıyorum. Gel sen de yaşa diyeceğim ama burası benim yaşam alanım. <laughs> Bu çiçekler bana mı lan? Goynumun kıstasına. <laughs> Allah Allah. Lan ezik Cevahir. Ayrılsana lan şu küfeden. Aç lan gençlerin önünü.
Seni var ya ardına kadar açarım ha menteşeli Bilal. Senin mutluluğun için çiğ süt bile emmem lan. Ulan dobuşuk Sevim senle evlenmeyi bekliyorken sen burada cıvırlarla cıvır diyorsun lan. Koyu kumru.
Lan sen benim nefsimin süpervizörü müsün? Küp. Ha? İster domuşukla sürterim, istersem cıvırlarla rüzgarı enerjiye çeviririm.
Sana hiçbir şey demiyorum lan koyu kıvrımcık. İnşallah ağzından basur olursun.